Ödümüz kopuyor sevmekten, kaybetmekten, yaşamaktan, sevilmekten, yükselmekten, düşmekten. Olmadı o, olmadı. Dört kere yıkayacaksın.
Esat.
O kim?
Şennur ben. Esat'ın annesiyim.
Anne.
Kadın beni yemeğe çağırdı. Ben de o telaşla aa tabii gelirim dedim. Abla ne yapacağım?
Dik durman lazım masada. Şennur Hanım, oğlunuz da Allah bağışlasın dünya iyisi. Yemekler mükemmel. Korkmak için vakit yok. Yaşamamız lazım.
Ben gidip bu tedaviyi olacağım.
Masumlar Apartmanı özetsiz yeni bölümü Salı günü T R T bir'de.